Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir günlük vlogta karşınızdayım. Wow.
Ne bakıyorsun dayı dayı?
Daha önce ekiple tatil vlogu atmıştım. Güzel de bir beğeni aldı sizin tarafınızdan. Beğenmişsiniz yani. Beğendiğiniz için ben de ne yapayım dedim. O zaman ekiple tatil vlogu 2.
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk.
Arkadaşlar bugün Kayseri Erciyes'te bir tane etkinlik varmış. Enes de ona gitmek istedi. Birlikte gidelim dedi. Ben de dedim ki madem gidiyoruz bir vlog çekeyim, ben de geleyim. Eğer daha fazla ekiple video istiyorsanız videoya tam şu an like atmayı unutmayın. Videoyu beğenip beğenmediğinizi ben o butonlardan anlıyorum. Yani ne kadar çok like o seriden biraz daha demek. Arkadaşlar bir önceki tatil vlogunda Antalya'ya gitmiştik. Şimdi de Kayseri'ye gideceğiz. Kış tatili için gidiyoruz ama dün öğrendik ki Erciyes Dağı'nda kar yokmuş. Ben zaten kaymayı bilmiyorum ama vlogum için böyle kaymaya çalışırken falan falan bir şeyler çıkar diye düşünmüştüm. Ama kar yokmuş. Biz niye gidiyoruz oraya hiçbir fikrim yok. Çünkü kar tatilinde kar yoksa biz ne yapacağız? Hayatımda en sinir olduğum şeyi keşfettim. Yani sinir olduğum değil, sinirlendiğim bir şey yani. Sinir oluyorum. Onu yapmak istemiyorum, anladın mı? Böyle bir şey yapmak istemiyorum. Benim için ayakkabı bağcığı çözmek, ben uzun bir insanım arkadaşlar zaten. Boyum uzun olduğu için ayaklarım da uzun ve ayaklarım biraz benim geniş, yani taraklı deniyor ona. Ve ben bütün ayakkabı bağcıklarımın hepsini tek tek çözmek zorunda kalıyorum. Ben bunu istemiyorum kardeşim. Ayakkabımı giyerken, çıkarırken o kadar çok zaman kaybediyorum ki. O zamanı daha verimli kullanabilirim abi. Ayakkabı bağcıklarına savaş açıyorum. Ayakkabı bağcıkları kaldırılsın. Yeni hashtag. Ayakkabılar artık cırcırtlı olsun. Arkadaşlar bakın şimdi sırayın. Arkadaşlar bakayım 1 dakika 13 saniye sürmüş. Yani benim hayatımdan 1 dakika 10 saniye şimdi buraya girdim. Günde 3 eve girsem 3 dakika ayakkabı bağcıklarıyla geçiyor. Yeter. Ben ayakkabı bağcıklarına bir savaş açtım ekip. Tayfa kaldır elini, kaldır. Oo, ayakkabı dayı. Oo kral ne yapıyorsun ya? Mali işler mi reis? Kere bakın. Sen bırakıyorsun bizi havalimanına.
Evet.
Sen mi bırakıyorsun? Ne keltoş? He? Kafa kullanır mı seni bak.
Ne dramatize ettik be.
Arkadaşlar Enes her duşa girdiğinde kendi şarkısını dinliyor. Onu dinletecektim size biraz ama başka şarkı dinliyormuş, şansınıza küsün. İlk ben dinleteceğim yeni şarkısını size. Bulacağım bir yerden. Şimdi Enes'in çıkmasını bekliyoruz. Toşko da gelecek İnşallah. Toşko'yu aradım. Saat 2.45'te uçağımız var. Saat olmuş 12.30. Bizim oraya bir saat önce gitsek 1.45. 12.45'te buradan çıkmamız gerekiyor. Saat kaç? Saat kaç? Bağırtma beni bak. 12.39. Evet şu an 5 dakika sonra buradan çıkmış olmamız gerekiyordu. Ama Enes hala duşta ve Toşko yeni uyandı. Benlik bir durum yok. Ben yine her zamanki gibi zamanında geldim. Şimdi Enes'i bekliyorum. Enes çıksın tekrar görüşürüz. Bye. Arkadaşlar 1.30 saniye çıkartmaya uğraşmıştım. Şimdi kaç dakika giymeye uğraşacağız bakalım.
Çok zor şartlarda bağladım arkadaşlar. Bu ondan uzun sürmüş olabilir. Ne bağırıyorsun lan milletin içinde bana? Hayırdır lan?
Yürü lan. Şu an geç kalırsak s**tim ben ha.
Ne yaptım ulan? 2 dakika 30 saniye o kendi gelecek.
Başka nerede?
Arkadaşlar böyle baskılarla tatile gitmenin hiçbir anlamı yok yani. Ben size söyleyeyim. Ellerim çok dolu genç.
Ya çekme adam, çekme.
Arkadaşlar ellerim o kadar dolu ki o yüzden böyle çekiyorum. Arabaya gidiyoruz şimdi, arabada açacağım. Azar işittim yine. İşimi yaptığım için azar işittim arkadaşlar, gördünüz mü? Geç kalıyoruz havalimanına ve Toşka'nın bileti bende. Yani Toşka'nın tatile gidip gidememesi benim elimde şu an.
Of. Of.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi işimi nasıl sabote ediyor? Enes Batur çok değişti ya. Enes Batur'un eski tadı kalmadı. Keşke Ndng gelseydi. Eski ekip nerede ya?
Sus lan.
<laughs> Keşke eski ekip olsaydı. Ne güzel Mervan, Mami, Vales, sen.
Kardeşlerim.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Komikti çünkü.
Ne çekiyorsun oğlum 2 dakika?
Oğlum konuşuyorum arkadaşlar.
Alperen küfür etmemesine şaşırma.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bana küfür ettin mi Alperen?
Her şeyi çekiyor amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar işte bilet bendeydi. Ben yanlışlıkla mailden bunu arşivledim ve Toşko'ya atamadım. O da check-in yapamadı o yüzden. Check-in yapmaya gidiyoruz. Yetişebileceğiz inşallah. Kendimiz yapamadık. Şimdi satış ofisine gel dediler. Şimdi şöyle bir sıkıntımız çıktı. <laughs> Biletler benim mailime atıldı, Toşko'yla benim biletim. Ben de maili Toşko'ya atacakken paylaş onu böyle bir ok vardı aşağı doğru. O oka bastım, arşivlendi. Arşivlenmiş mesaj mailleri de bulamadım. O yüzden Toşko da beni beklemek zorunda kaldı check-in yapmak için. O önceden gelmişti buraya. İşte ben maili atamayınca o da check-in yapamadı. Sonra içeri girdik. İçeride dediler ki <laughs> yeni tartıştık da. <laughs> O yüzden biraz böyle. <laughs> İçeride de dediler ki check-in saatini kaçırmışsınız. E dedik binemiyor muyuz? Dedi hayır, uçak kaçırdınız. Hayatımda ilk defa uçak kaçırdım. Bunun da kaydı var.
Bana burger menü ısmarlayacaksın.
Ya burada çok pahalı. <laughs> Burada ama oyuncak ısmarladım.
Oyuncaklı hem de. Moruk ye.
Bana tripli isyankar. <laughs> Yemek yemeye gideceğiz. 3 saat buradayız. 3 saat birlikteyiz yani. Arkadaşlar bu burger niye böyle?
Burger değil, havalimanı böyle.
Bir tane hamburger aldım menü. Büyük boy. Bir tane de küçük cheeseburger aldım. 3 tane de ranch sos aldım. Bunun normal şeylerde fiyatı maksimum 80 lira falandır.
80 tutmaz.
80 maz yani. Bir bu
Mecidiyeköy Burger'da 60.
<laughs> ben burada 172,5 TL para ödedim.
Çekmediğim dertler, çile kalmadı.
Arkadaşlar 2 saat oldu bekliyoruz. Bu artık canına tak etti. Şu tipe bir bak. Çok sinirlisin. Çok sinirli bak. Of of. Neyse Yaren gibi ağlamadık en azından, değil mi?
Ben hiçbir şeye tepki vermeyeceğim. Ben çok sinirliyim.
Ya niye abi ne sinirlisin ya?
Benden bir şey bekleme. Ne yorum yaparım, ne komiklik yaparım, ne şaka. 4 saattir bekliyoruz. 4 saattir bekleyip gideceğiz yani.
Yo, yalan.
2.41 3 saat beklemiş olacağım.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ya ben bu çocukla niye görüşüyorum ki ya?
Tamam, Turgut'la görüş.
Mecburiyetten. <laughs> Niye Türk'ü sevmiyor musun?
Kim ki o?
<laughs> Şimdi uçağa çağrılıyoruz. Bu uzun bekleyişimizin sonuna geldik ama Toşko ile arkadaşlığımın bir kademe yıprandığını hissediyorum.
Kademe mademe kalmadı, ben sana onu diyeyim de.
Ya bir aptallık yaptım sadece, beni affedemez.
Uçaktaki muameleye bağlı.
Ne yapacağım uçakta sana? <laughs> Ya. Şöyle mazlum olur mu ya? Bal kasesi ya. Ballı çörek ya. Ananı <laughs> sevince daha kötü. Arkadaşlar saatler sonunda artık Kayseri'deyiz. Toşko Kayseri ve Erciyes. Arkadaşlar sonunda vardık. Kayseri'de otel odamızdayız ve otel odamız da güzelmiş. <laughs>
Çektim.
Storylerimizi siz de kaçırmak istemiyorsanız ve anlık görmek istiyorsanız tam şuradan Instagram'larımız var. Instagram'larımızı oradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bugün o uçağı kaçırdığım <laughs> bugün uçağı kaçırdığım için ve çok yorgun olduğum için şimdi biraz üstümü değiştirip yatacağım. Yarın sabah tekrar sizlerle birlikte olacağız. W1 ekibi. W1 W yap oradan bir tane. <laughs> Selam. <laughs> Korktunuz mu, aniden geldim. Böyle aniden çıksam ne yapabilirsin ki? Bir daha dur. Korkuşlu karı efekti. Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Şimdi Ecenaz aradı. Bizi kulübe gibi bir yere götüreceklermiş. Ona hazırlanıyoruz. Bugün ayın 11'i, yarın 12'si, tam bir yılım oluyor YouTube'da. Bu yayınlandığında zaten birinci yılım olmuş olacak. O yüzden bunu şimdiden size söyleyeyim. Size geç geliyor biliyorsunuz. YouTube kanalımın birinci yılı. Beni desteklediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Çünkü buralara birlikte geldik. Çok yakın bir tarih gibi ilk video ve bir yıl oldu. Eğer desteklemeseydiniz şu an bunları yapamıyor olacaktık. Burada olmamın tek sebebi sizsiniz. Başka bir sebebi yok. Eğer yanımda kalmaya devam ederseniz ve beni desteklemeye devam ederseniz ben de uzun bir süre daha sizinle birlikte olmayı isterim. İyi ki varsınız. Destekleriniz için size çok teşekkür ediyorum. Nice nice yıllara inşallah buradan da kendime anı gibi sizlerle de konuştuğum hep birlikte bir anımız olmuş oldu. Aga keşke bu konuşmayı maskeyle yapmasaydım ya. <laughs> Ekiple tatil vlog dedim. 10 dakikada ilk defa ekipten biri olan Enes Batur var. <laughs> Dünden beri çekiyorum. Ekiple tatil vlog. Ay, ulan araba kalktı.
Oha! Yüzüne ekşitti kız, çekemedim ah be. Oo. Biz niye gay çift gibiyiz abi, aynı odada kalıyoruz. Vallahi hiç.
Enes bak.
Aa gelin de thumbnail alalım. Toşko.
Çekiyor musun?
Toşko gel thumbnail.
Na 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 na.
Aga siz ne yapıyorsunuz lan?
Hayır önce ayrılacağız. Önce şöyle. Sonra böyle.
Oha.
Sonra dönüyoruz.
Çok romantik.
Bu taraf mı o taraf mı?
Önce uzaktayız. Ben geliyorum, bekle.
Tamam. Değil.
Oha. Ulan 2 sene sevgiliydiniz, bir kere birbirinize dokunmadınız ama. Bir kere böyle dans etmediler. İşte sosyal medyanın gücü, görüyor musunuz? Reels için arkadaşlar, insanlar neler yapıyorlar. Fake hayatlar ya bunlar hep. Ben bir dertlendim. Niye dertlendim? <laughs>
Gel bir dans edelim de cümle alem aşk görsün be.
Ne yapıyorsun?
Şarkıyı kaçırdı bu ya.
Şarkı ne ki amına koyayım?
Let's go. Let's go below zero at high W6 W1. Neden 500. kez bu videoyu izliyorsan? Çok boşuna gitti diyor.
İzlensin diye. <laughs> İzlenme kasıyorum.
<laughs> İzlenme mi kasıyor?
Kendim için izlenme. İzleyin ne olur izleyin bu videoyu izleyen herkes izlesin.
<laughs> İzleyin. <laughs> Gidip arkadaşlar Enes'in Instagram'ı da burada, bilmiyorsanız falan. <laughs>
İstemeseniz de görürsünüz zaten.
Oy. <laughs> Sonraki ses çok havalı olmadı kanka. Beynine kadar çek. Oo, ben bunu YouTube'da görmüştüm.
Hello.
Çok güzel kızlar mı var? Ben gidiyorum. Arkadaşlar çok soğuk ve içerideki müzik de beni çok etkilemiyor. Biliyorsunuz ben tekno falan çok sevmem. Ama çalsın şurada bir Aryan'a mahvettim, geceye dar ettim.
Her yanı mahvettim, geceyi dar ettim.
Arkadaşlar dağda kar yok. O yüzden kış tatilinin hiçbir anlamı yok. Dağda kar olmadığı için sürekli müzikli bir aktiviteye gitmek zorunda kalıyoruz. Müzikli aktivitelerde de telif olayından dolayı çekemiyorum. Böyle ara yollarda, odada. <laughs> Ya Borte ile Alper Rende'yi de almışlar ya.
Onu niye almışlar ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ne alaka?
Ne alaka ya?
3 kere bir yerden kaçtım açtı değer ya.
<laughs> İki Dominik'te hopladı zıpladı diye buraya çağırmışlar. Bu videonun konusu artık ekiple tatil vlogundan çıktı. Çünkü ekipten kimse yok.
Toşko'yla tatil bile oldu.
Toşko ile baş başa bir tatil yaptım ben abi. Arkadaşlar yeni TikTok attım. Çok tatlı oldu bence bak. Müzikten dolayı bunu dinleyemediniz, izleyemediniz. Eğer izlemek istiyorsanız TikTok'um tam burada. Onu da takip etmeyi asla unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi Ecenaz'ın odasını bakmaya gidiyoruz. İki kız kalıyorlar. Biz de iki erkek kalıyoruz.
Bakalım var biraz hedef.
İnşallah baskın yaparız da birkaç iç çamaşırı görürüz. <laughs>
Benim öyle bir amacım yok bu. Ecenaz yanlış anlama da bu.
Beni anlıyor mu yanlış sence?
Mal sen ama dedin odada gidelim de kadın iç çamaşırı görelim demedin mi sen çıkarken?
Hayır tamam. Şimdi dedim.
Ha, odadayken de dedin.
Ha, o da, ya yalan söyleme benim izleyicilerime ya. Onlar anlar doğrunun yanlış yer ne olduğunu. <laughs> Baskın.
Girls Night, evet.
Housekeeping.
Ay, oha, yatağınız ne kadar yumuşak.
Özel. Mi?
Vallahi bizim yatak bu kadar yumuşak değil galiba.
Bizimki ortada.
Uzi Paparazzi dinliyordum.
Az. Uzi mi dinliyordun? Bak beni bir yakaladın yine. Buldu ya, bu kız biliyor ya. Suçlama beni, daha fazla yaralama.
Ağzı sigara zevk almamış bir kere. Zevk almamış bir kere. Anladın mı? Zevk alsaydı barışmazdım da zevk almamış. Kurban olurum sana ben. Helal hoş olsun.
Kamerayı açmadan önce ne güzel dans ediyor. Hopluyor zıplıyor, şimdi pustu köşeye bak ya. Yeter ya amına koyayım.
Ne aldım?
Yeter lan!
I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell 'em run it up, no sleep.
Bu kadar seksi bir kadın bu kadar iğrenç twerk yapıyor. Yani düz dursam daha iyi böyle. Çılgınlar ya. Sayfa çok çılgın ya.
Böyle kendime.
Allahu Ekber, bu ne be?
Ya Mert.
Ya bu ne ya?
Arkadaşım sağ ol.
<laughs> Ağzımız suyu aktı arkadaşlar. <laughs> Çok iyiydi ya. Ya Mazlum Can ya. Mazlum.
Benim göbek adım Can bu arada.
<laughs>
Şu an koydum.
Harbi mi?
Valla.
Ha.
Ne can tipi yok mu bende?
Daha söyle adını. <laughs> Mutlu musun W1'de olmaktan, bizimle ekip olmaktan?
Evet. Bizim bana şaka yaptı.
İlk ikimiz.
Ne o?
Ha, ağlamıştın evet.
Ağladığım video çok izlenmiş.
Ayrılıyorum. Evet.
<laughs>
1 milyon falan oldu. İlk ikimizdik be aga, hatırlıyor musun?
Adı bile yoktu buranın.
Evet, adı öyle yoktu.
Adı bile yoktu, biz bir ekiptik.
İlk üçümüzdük.
Mert Enes.
Ben Enes, Ecenaz, Aga be.
Bugün her yer love challenge yapıyoruz.
Reis çok teşekkür ederim.
Ben de 6,5 lira istiyorum.
Sen ne kadar istiyorsun?
6,5 lira.
Bunlar 1000 değil değil mi? No düz. Yapıyoruz. Şimdi sıra sıra buradan kağıt seçeceğiz. Seçtiğiniz
Sen aşırı değiştin. Kilo verdin, yakışıklı oldun.
Ben hep güzeldim.
Bambaşka bir... Aa, teşekkür ederim.
Ve bir. Hep birbirimizi böyle egolarını okşuyoruz.
Egolarını okşuyoruz arada bir.
Evet, böyle birbirimize yakışıklı, güzel.
Love seansları.
<laughs> Love seansları ki daha özgüvenli olur. Mesela Toşko'yu ben arada bir ballı kaymağım diye severim.
Ballı kaymağım.
Ne bal var ne kaymak ama.
<laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün son günümüz tatilde ve geri dönüyoruz. Videoyu burada kapatmak istiyorum çünkü buranın manzarası çok güzel. Şimdi size göstereyim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer daha fazla ekiple vlog istiyorsanız yorumlara yazmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ekranda çıkan butonlardan kanalıma abone olabilir, eski videolarımı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar 3 gündür buradayız ve ilk defa hep birlikte yemeğe geldik.
Evet.
Ve ben videomun çıkışını çekmiştim içeride daha demin.
Bakabilir miyim yüzüme?
Bunu da görün istedim.
Enes dudaklarını bir daha büyüttürme, yaptırma dedi de ben de alkolden şişti dedim.
Bakalım. Şöyle yap bakayım. Şöyle. Yo aynı bak.
Seninki de kocaman.
Benim niye öyle baktın kız? Aga be. Şuraya bir bak be.
Daha da yayılıyor.
Aa, burası kaç izlenme?
Adamı engelleme.